Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Mozaik pasta yapacağım sizlere. 2 paket petibör bisküvi, 1 bardak süt, 150 gram tereyağı, 3 yemek kaşığı kakao, 5 yemek kaşığı şeker, yarım bardak ceviz veya fındık. Bisküvilerimizi geniş bir kabın içerisine gelişigüzel kırıyoruz. Çok kolay bir pasta. Çocuklarım çok sever. Hemen 5 dakikada yapıp koyuyorum buzdolabına. Akşama yiyorlar. Harika oluyor. Siz de yapın arkadaşlar. Evet, bisküvilerimi iri iri kırdım. Şimdi 3 yemek kaşığı kakaomu ekliyorum. 5 yemek kaşığı şekerimi ilave ediyorum. Benim de çocukluğumun pastası bu arada, annem de sık yapardı. 150 gram tereyağı. Ben biraz tereyağını çoğalttım. Siz azaltabilirsiniz, daha az koyabilirsiniz. Eritilmiş tereyağı olacak. Bir bardak süt ekliyorum. Yarım bardak cevizimi de ilave ederek ceviz, fındık, badem ne isterseniz koyabilirsiniz. Çikolata parçaları koyabilirsiniz. Damla çikolata olabilir. O şekilde değiştirebilirsiniz tarifleri. Ben severim değiştirmeyi. Denerim bazen. İyice karıştırıyoruz. Bakın son hali bu. Şimdi bende böyle bir kalıp vardı. Ona koyuyorum. Ama streç filmin içerisinde istediğiniz şekli verebilirsiniz. Zaten istediğiniz şekle giriyor, hamur gibi. Ben bu şekilde yaptım. Dolaba kaldırıyorum şimdi. 2-3 saat içerisinde istediğimiz kıvamı alır, sertleşir. Evet, mozaik pastam hazır. Üzerine çikolata sos dökebilirsiniz. İsteğinize kalmış. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni bir paylaşımda buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.